Arkadaşlar, kadınlar sonsuza kadar hataları tolere edebilen insanlar değiller. Belirli bir yere kadar sabrediyorlar, hataları süspanse ediyorlar. Daha sonra o sabırları tükendiğinde bırakıp arkalarını gidiyorlar. Yani e, umudu bittiğinde gidiyor aslında. Bu ilişkiden ve senden umudunu kaybettiğinde arkasına bakmıyor. Çünkü artık sen e, başarısızlıkla beraber, yani ilişkinde başarısızlıkla beraber ona geleceğe dair umut vaat etmiyorsun. Bu adamla sonum yok benim artık diyor ve gidiyor. Acınız, acısını senin yanında çekiyor. Yani seninle vedalaşıyor aslında o ilişki içerisinde. Sen anlamıyorsun. Normal hayatına devam ediyorsun. Hatta şikayet üzerine şikayet ediyorsun. Çok konuşuyorsun. Niye susmuyorsun hiç? Bizim hatun hiç susmuyor hocam. Susarsa o zaman görürsün ee, sıkıntıyı, problemi. Ayvayı o zaman yedin. Allah'tan ki şükret, susmamışsa kurtaracağın bir şeyler vardır. Ve lütfen arkadaşlar, bu kadınların ne istediğine değer verin, önem verin ya. Kadınların en çok şikayet ettiği şey konu ne biliyor musunuz? Önemsenmemek, ciddiye alınmamak. Yani sevgilin ya artık, karın ya artık, ruhu yok onun. Sen ne istersen, ne dersen onu yapacak. Böyle bir dünya yok. Öyle bir gidiyorlar ki gençler, öyle bir gidiyorlar ki of, toz çıkartıyorlar, arkadan bakıyorsunuz sonra. Ve bir hayat inşa ediyor senden sonra. İşte arkasından bakıp hayıflanıyorsun, yapma. Vaktin varken hatununu dinle. Ne istiyor? Nasıl olmanı istiyor? Kulak ver, çözüm bul.